Ehliyet Furkan Hoca kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte ehliyet sınav provası yapmaya devam ediyoruz. Birbirinden özel, birbirinden güzel toplamda 50 adet soruyu görmüş olacağız. İnşallah bunlar karşınıza sınavda muhakkak gelecektir. Dikkatle dinlerseniz şayet mutlaka ama mutlaka sınavda ne yaparsanız yapmış olursunuz. Diyelim hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Trafik görevlisinin hangi hareketi trafiği yavaşlatma işaretidir? Arkadaşlar A şıkkında görmüş olduğunuz görsel, bu trafik görevlisinin bu görsel hareketi, bu hareketi unutmuyorsunuz. Trafiği yavaşlatma işaretidir. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi klimanın kullanım amaçlarından değildir? Klimayı arkadaşlar araç için nem oranının ayarlanması, hava sirkülasyonunun sağlanması, sıcaklığın istenilen değer ayarlanması gibi amaçlar doğrultusunda kullanılıyor ama yakıt tüketiminin azaltılması gibi bir amacı yoktur. Aşağıdakilerden hangisi trafik psikolojisinin hedeflerindendir? Trafik psikolojisinin hedeflerinden biri nedir arkadaşlar? Baktığımız zaman toplumda insan faktöründen kaynaklanan trafik kazalarının azalmasını sağlamak bu trafik psikolojisinin hedefleri arasında yer alıyor. Aksine bir işaret yoksa eğimsiz iki yönlü dar yolda otomobil ile minibüsün karşılaşması halinde hangisi diğerine yol vermelidir? Arkadaşlar böyle bir durumda minibüs daima kime yol vermeli? Otomobile yol vermelidir. Fren pedalına basıldığında fren lambaları yanmıyorsa sebebi hangisidir? Arkadaşlar böyle bir durumla karşılaştığınızda sorun nedir? Fren müşeri arızalıdır. O yüzden fren lambaları yanmıyordur. Altıncı soru önemli arkadaşlar. Çoğunlukla MEB ne yapıyor? Arkadaşlar bu ehliyet sınavında bu tarz trafik işaretinin anlamını soruyor. Bu işaretin anlamını da defalarca sordu. Yine soracaktır. Unutmayınız. Bu trafik işaretinin anlamı yol ver anlamına gelmektedir. İçi boş üçgen aklınıza gelsin. Yapısı itibariyle sürücüsü dahil en fazla 9 oturma yeri olan ve insan taşımak için imal edilmiş bulunan motorlu taşıda biz ne diyoruz? Otomobil adını veriyoruz. Kişilerin huzurunu, ruh ve beden sağlığını bozacak seviyedeki istenmeyen seslere ne isim vermekteyiz? Gürültü adını vermekteyiz. Köprücük kemiği kırıklarından yaralının hangi bölgesi tespit edilir? Arkadaşlar köprücük kemiği nerededir? Şöyle bir çöp adam çizelim bir tane. Köprücük kemiği arkadaşlar burada yer alıyor. Canımızda biliyorsunuz ki köprücük kemiğimize dayanacak. Buradan çıkacak. Nerede yer alıyor köprücük kemiği? Peki omuzda yer almaktadır.
Ekstra bir durum söz konusu değilse aşağıdakilerden hangisi en doğru suni solunum pozisyonudur? Yine MEB'in defalarca sorduğu ve her sınavda muhakkak bu tarz soruyu soruyor arkadaşlar. Dikkat ediniz. En doğru suni solunum pozisyonu nedir? A şıkkında yer alan pozisyondur. B şıkkına gitmeyin arkadaşlar. A şıkkı pozisyon suni solunum için daha etkilidir. Çünkü hava yolu burada tamamen açılıyor. 11'deyiz. Vücut dokularının oksijen, besin, hormon, bağışıklık ve benzeri elemanlarını taşıyarak yeniden geriye toplayan sistemdir. Yukarıdaki açıklama vücudu oluşturan sistemlerden hangisine aittir diye sorulmuş. Verilen bu açıklama arkadaşlar dolaşım sistemine aittir. Bir kaza anında yapılan ilk yardım uygulamaları ile ilgili olarak hangisi doğru değildir demiş. Mevcut araç gereçlerle yapılması doğru, hayat kurtarıcı uygulamalar olması doğru, olay yerinde bulunan kişiler tarafından yapılması doğru, müdahale için doktor veya sağlık personeli beklemesi yanlış bir uygulamadır. Yapılması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa kazazede ölebilir. Motor yağ seviyesinin tavsiye edilenden az veya çok olması hangisine neden olur? Arkadaşlar böyle bir durumda motor parçalarının zarar görmesine sebep ne yapacaktır? Olacaktır. Araç itilerek çalıştırılacak olursa hangisinin olması beklenir? Böyle bir durumda arkadaşlar triger kayışının kopması veya sıyırması beklenebilir. Aşağıdakilerden hangisi kalp durmasının belirtilerindendir? Kalp durmasının en büyük belirtilerinden biri göz bebeklerinin büyüyüp sabitlenmesidir arkadaşlar. Üzerinde yaralı taşınan sedyenin taşınma yönü nasıl olmalıdır? Arkadaşlar nasıl olmalı? Yaralının ayakları önde olacak şekilde olmalıdır. Sedye ile taşıma genel olarak tercih ediliyor arkadaşlar. Bazen sedyesiz oturarak da gönderilebiliyor. Örneğin kaburga kırıklarında, kol kırıklarında yaralının taşınarak sevk edilmesi arkadaşlar ilk yardımın 6. ve sonuncu neyidir? Aşamasıdır. Aşağıdaki organlardan hangisinin yaralanması durumunda öksürme ile ağızdan köpüklü kan gelir? Arkadaşlar Allah korusun akciğer yaralanmalarında öksürme ile ağızdan köpüklü kan geliyor. İlk yardım girişimlerinin amacı hangisidir arkadaşlar? Nedir? Temel yaşam desteği sağlamaktır. Amaç budur. Çok sayıda yaralının olduğu kazalarda en son taşınması gereken kazazede hangisidir? Açık karın yarası olan, ayak kemiği kırık olan, bilinci yerinde olmayan, solunum yolu zehirlenmesi olan, bunların arasında ayak kemiği kırık olan diğerlerine nazaran en son taşınması gerekiyor.
Yukarıdaki belirtiler hangi bölge yaralanmalarında daha çok görülür? Göz bebeklerinde büyüklük farkı, geçici hafıza kaybı, burundan kan gelmesi, bunların hepsi baş kısmında ne yapıyor? Görülüyor. Yukarıdakilerden hangileri yakıt tüketiminin artmasına neden olur? Yüksek devirde araç kullanılması sebep olur mu arkadaşlar böyle bir duruma? Olur. Ani hızlanma, yavaşlamalar yapılması olur. Araca uygun ebatta lastikler kullanılması yakıt tüketiminin artmasına neden olmaz. Araç bakımlarının zamanında yapılması yine neden olmuyor. Olanlar hangileri? 1 ve 2 değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde kırık olduğunda atelle tespit uygulaması yapılmaz? Arkadaşlar atelle tespit uygulamalarında kalça kemiğinde olur, ön kol kemikte, bacak kemiğinde olur ama köprücük kemiğinde atelle tespit uygulaması yapılmıyor. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? Kornanın arkadaşlar yasak olduğunu gösteriyor burada. Sesli yani ikaz cihazlarının kullanımının yasak olduğunu bize belirtiyor. Yakıttan elde ettiği ısı enerjisini mekanik enerjiye çeviren makinelere ne isim veriyoruz? Motor adını vermekteyiz. Aşağıdakilerden hangisi 112'nin aranması sırasında dikkat edilmesi gereken hususlardan biri değildir diye sorulmuş. Kimin hangi numaradan arandığını bildirmesi gerekli. 112 merkezi tarafından sorulan sorulara net bir şekilde cevap verilmesi gerekli. Herhangi bir ilkyardım uygulaması yapıldıysa nasıl bir yardım verildiğini belirtilmesi gerekiyor. Ama kesin yer ve adres bilgilerini vermekten kaçınılması böyle bir husus yoktur arkadaşlar. Tam tersi vermek lazım. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin ikinci değerlendirilme aşamalarından olan görüşerek bilgi edinme basamağında yer alır? Bakıldığı zaman hoşgörülü ve nazik davranılması görüşerek bilgi edinme basamağında yer almaktadır. Şekildeki numaralanmış şeritlerden hangisi otoyollardan ayrılmak isteyen araçlar içindir? Arkadaşlar bakıldığı zaman 1, 2, 3, 4 numarayı vermiş. Ayrılmak isteyen araç hangisi? 1 numaradır. Arkadaşlar cevabımız 1 oldu. Aşağıdakilerden hangisi yaralı taşımalarında ilk yardımcının uyması gereken kurallardandır? Kendi can güvenliğini riske atması gerekiyor mu? Hayır. Tam tersi atmaması gerekiyor. Kazazedeyi mümkün olduğunca çok hareket ettirmesi lazım? Hayır. Olduğunca hareket ettirmemesi lazım. Yön değiştirirken ani dönme bükülmeden kaçınması gerekiyor mu? Evet arkadaşlar, kaçınması gerekiyor. Doğru. Kazazedenin baş, boyun, gövde ekseninin korunmasına özen göstermemesi, tam tersi göstermesi gerekiyor. 29'dayız. Taşıt yolu üzerinde çizilen aşağıdaki yatay işaretlemelerden hangisi şeridin sadece ileri seyir veya sola dönüş? İleri veya sola dönüş arkadaşlar. Burada cevabımız olacaktır. Şöyle yapalım, sola dönüş. Hangi şıkta yer alıyor? Evet, D şıkkında yer alıyor bu işaret. Arkadaşlar bakıldığı zaman şeridin sadece ileri seyir veya sola dönüş için olduğunu gösteriyor.
Araçlarda emniyet kemeri kullanılmasının yararı nedir? Arkadaşlar yararı nedir emniyet kemeri? Niçin kullanılır? Tabii ki de kazalarda ölüm ve yaralanma riskinin azalmasının sağlanması için kullanılıyor. Kanamanın fazla olduğu bacak yaralanmalarında kanamayı azaltmak için basınç uygulanacak bölge neresidir? Kasık iç kısmıdır arkadaşlar. Bacak yaralanmalarında kasık iç kısmına uygulanıyor. Boyun atardamarı baskı yerine arkadaşlar. Köprücük kemiği üzeri kol atardamarı baskı yeri var. Koltuk altında kol atardamarı baskı yeri. Kasıkta bacak atardamarı baskı yeri demiştik. Aşağıdakilerden hangisi sürücülerde olması gereken davranışlardandır? Kendini üstün görür mü? Hayır. Kendi kendine kurallar koyar mı? Hayır. Saygı öncelikle başkalarını beklemek mi? Hayır. Paylaşmayı bilmek ve saygılı olmak arkadaşlar olması gereken davranışlar arasında yer alıyor sürücünün. Kaza yerinden tıbbi yardım istenirken hangisinin bildirilmesine gerek yoktur? Kaza zamanım var, açık net adresim var, yaraların sayısı durumunun var, kimliklerinin yok arkadaşlar. Alternatörün elektrik üretip üretmediğini sürücüye bildiren göstergeye ne diyoruz arkadaşlar? Şarj göstergesi diyoruz. Elektrik üretip üretmediği. Seyir esnasında aracın gösterge panelinde yağlama sistemi ile ilgili şekildeki gibi bir arıza bildirimi görülüyor ise arkadaşlar öncelikle ne yapılmalı? Tabii ki de motor hemen durdurulmalıdır. Böyle bir arkadaşlar arıza bildirimini görüyorsanız. Kazazedede boyun travması yoksa hava yolunu açmak için verilebilecek en uygun baş pozisyonu nedir? Sırt üstü yatırılmış kazazedenin çenesi kaldırılacak, diğer el ile alından bastırılacak, başın geriye alınması sağlanacak. Kaza anında araç dışına fırlama riskini azaltmak için araçlarda bulunan güvenlik sistemine ne diyoruz? Tabii ki de emniyet kemeri diyoruz. Daima takın arkadaşlar. Şekildeki bölünmüş karayolunda 3 numarada araç sürücüsünün azami yani en yüksek hızı saatte kaç kilometredir? Arkadaşlar burada da yazıyor zaten 70 kilometredir. Şekildeki bir numaralı aracın sürücüsü önündeki araç A noktasındayken 88-89 diye saymaya başlıyor. Sürücünün bu davranışı neyi arkadaşlar belirlemeye yöneliktir? Takip mesafesini belirlemeye yöneliktir.
Trafikte yaşanan öfke duygusu hangilerine yol açar? Arkadaşlar kural ihlallerine yol açar, tehlikeli davranışlara yol açar, güvenli sürücülük yeteneklerini olumlu yönde etkilemeye yol açmaz. Burada cevabımız 1-2 oldu. Şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin sürücüler için anlamı nedir? Arkadaşlar nedir bu anlam? İlk soruda da çözmüştük. Yavaşla anlamına geliyor. Son değişikliklerle birlikte denetim ve kontroller sırasında araç muayene süresini sahip değiştirme hali hariç geçirdikleri tespit edilenlere hangisi uygulanmaz? Arkadaşlar bir para cezası verilir böyle bir durumda. Trafikten men edilir araçlar. Muayene yaptırmaları için ek 33 belgesi düzenlenerek ek süre verilir. 3 aydan az olmamak şartıyla hafif hapisle cezalandırıldı demiş. Yanlış arkadaşlar, böyle bir durum yok. Söz konusu değildir. Aşağıdaki durumların hangisinde karayolları trafik yönetmeliğinin aynı cins araçlar taşıtlar için tayin ettiği hız sınırlarını aşan taşıt sürücülerine ceza verilmez? Kavşaklara yaklaşırken verilir, sağa sola dönerken verilir, bir başka araç tarafından geçirilirken verilir. İki yönlü karayolunda öndeki araç geçirirken verilmez. Aşağıda soru işaretiyle gösterilen ve temel yaşam desteğinin birinci aşaması olan uygulama hangisidir? Arkadaşlar birinci aşama nedir? Hava yolu açıklığının sağlanmasıdır. Sonra solunum desteği, sonra dolaşım desteği. Araç lastiği değiştirilirken aracın kriko ile kaldırılması durumunda hangisi yapılır? Tekerleklere takoz konulur arkadaşlar kriko ile kaldırıldığında. Hangisi yaralanmalarda uygulanan genel ilkyardım kurallarından biri değildir? Arkadaşlar kanamanın durdurulması var, yara yerinin değerlendirilmesi var, yaşam bulgularının kontrol edilmesi var ama yara üzerinin pamukla kapatılması böyle bir kural yok arkadaşlar. Yarayı mikroplara karşı korumak isteyen bir ilk yardımcı yaranın üzerine pamukla değil de sargı beziyle ne yapmalı? Kapatmalı. Pamukla değil kesinlikle. Aşağıdakilerden hangisi aracın sağa veya sola dönüşünde etraftaki diğer araçları ikaz etmek için kullanılır arkadaşlar? Sağa veya sola dönüşlerde arkadaşlar neyi kullanıyoruz biz? Sinyal lambalarını kullanıyoruz. Cevabımız B şıkkı oldu. Şekildeki araç için hangisi doğrudur? Bakıldığı zaman arkadaşlar aracımıza motorlu araç çeşididir. Doğru. Römork ve yarı römork çeker arkadaşlar. Arkaya takılan. Yük taşımak için imal edilmiş mi? Yok arkadaşlar. Bakıldığı zaman yük taşımak için imal edilmemiştir.
Verilenlerden hangileri trafik psikolojisinin hedeflerindendir? Bakıldığı zaman arkadaşlar trafik kültürünün ve güvenlik bilincinin gelişmesine katkıda bulunur mu? Bulunur. İnsan faktöründen kaynaklanan trafik kazalarının azalmasını sağlar mı? Sağlar. Trafik kazaları nedeniyle insan, araç ve çevrede meydana gelen zararı azaltır mı? Azaltır. Her üçü de vardır. Trafik psikolojisinin hedefleridir bunlar. Son sorudayız. Debriyaj bilyasının sık sık bozulmasının sebebi hangisidir arkadaşlar? Taşıt hareket halindeyken debriyaj pedalını yarım basılıyor olmasından dolayı bilya bozulur arkadaşlar. Evet, sizlerle birlikte toplamda 50 adet sorumuzu çözmüş olduk. İnşallah sizlere katkı sağlamıştır. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.